Sabahın körü değil, birazcık <laughs> gün ağarmış durumda. Ee, yine bu sefer Huzurevi durağında, Maltepe'den bir sonraki Huzurevi durağında e, Grup Trekking'in aracını bekliyoruz. Bugün İznik Gölü çevresinde beş eski Osmanlı köyünü gezip ondan sonra göl kenarına ineceğiz. Çok keyifli bir e, tur olacak çünkü bu köylerin her birinin tarihi bir özelliği var. Orada görüşmek üzere. İşte bu feribot yolculuğunun esprisi de bu. Feribotla karşıdan karşıya geçerken martılar size eşlik ediyor ve onlara ekmek, açma poğaça, efendim zeytinli, peynirli poğaça severler. Tecrübeyle sabittir. Onlardan ikram edebilirsiniz. Şu anda Orhan Gazi'ye bağlı Garsa, Karsak köyündeyiz. Eski adı e, Garsak'mış. Çünkü burası bir Ermeni köyüymüş ve Garsak da Ermenice e, dere kenarı anlamına geliyormuş. Ermeniler gittikten sonra buraya e, Yunanistan'dan gelen muhacirler yerleştirilmiş. E, adı da Karsak olmuş. Bu köyün tek geçim kaynağı zeytincilik. Köye doğru gelirken zaten gördük, göz alabildiğine e, uzanan e, zeytinlikler var. Bu köyde <laughs> geleneksel Anadolu mimarisi tipinde e, çok sayıda eski ev de var. Şimdi biraz sonra arkamda gördüğünüz e, köy kahvesinde günün ilk çay keyfini yapacağız. Çay molasından sonra tekrar geriye gideceğimizden ben çay hakkımdan feragat ederek köyün içindeki bu güzel, muhteşem, görkemli evleri size göstermek istedim. Bakın altında mesela atlı arabaların gireceği kadar yüksek kapılar var. Evet, şu yapının görkemine bakar mısınız lütfen? Yani İstanbul'daki ahşap konaklar boyutlarında ve yüksekliğinde tek farkla ki ahşap omurga arasında e, tuğlalar, kerpiç tuğlalar, üzerinde kerpiç sıva olması. Fakat çok muhteşem. Bir de şimdi koşarak gidip karşı açıdan size bunu göstermek istiyorum.
İşte karşıdan görünüşü de böyle. Arkamda çok sempatik bir köpek var, havlıyor. Ben bu arada sağa doğru bir pan yaparak bu sonbahar güzelliklerini size göstermek istiyorum köyün. Birazcık daha yukarı çıkayım. İlk defa geliyorum buraya. Ama muhakkak son olmayacaktır. Fotoğrafçı arkadaşlarla sırf fotoğraf gezisi olarak düşünmeliyiz. Buraya da çok güzel fotoğraflar, hele hele bir de güneş olduğu zaman çok müthiş fotoğraflar verir. Hadi bakalım, şimdi geriye döneceğiz. Evet. Aşağı inip arkadaşlarımızın e, çay keyfine ortak olalım. Sizi tanıştırayım. Adı Arap. Belki de değildir ama ben onu bu şekilde anacağım belleğimde. Yavrumcuğum, canım. Dur bakayım. Şu batonumu koyayım. Hı. Bak, görüyor musunuz? Nasıl sevdiriyor kendini. Bakın bakın, hoş geldin diyor. Görüyor musunuz bu sevimli şeyi? Canım benim. Bu köpeklerde ve kedilerde benim üzerimden bir koku algısı var. Kendileriyle ne kadar dost olduğumu anlayıveriyorlar. Yani başka <laughs> canım gel, o bir tane. Bir tane. Gel seni İstanbul'a götüreyim desem sakın gelme. Orası rezalet senin için ortam olarak beton yığınları içinde. Canım benim. Evet. Allah'a ısmarladık sevgili Arap. Köyün içme suyu dağdan geliyor. yirmi dört saat devamlı akıyor. Bir zamanlar antik çağlardaki e, Helenistik ve Roma dönemi çeşmelerinde olduğu gibi dağdan gelen tertemiz, pırıl pırıl ve buz gibi su. Şu merdivenlerin boyuna bakar mısınız? Zeytin çırpmak için bunun ta tepesine kadar çıkıyorlar. Demek ki buradaki ağaçlar kaç yaşında? Çok büyük, çok geniş bir mezarlığı var bu köyün. Fakat bana biraz önce birisi köy, bu taraflara doğru Hristiyanların mezarlarının olduğunu da söylemişti. Şuraya kadar, sonuna kadar geldim. Onun herhangi bir e, göstergesine, alametine rastlayamadım. Evet, kesinlikle mezarlığın en sonuna kadar geldim. Gördüğünüz bir iki görüntüden çok daha fazlası var. Fakat e, hiçbir, dediğim gibi, Hristiyan mezarı olduğuna ilişkin hiçbir mezarda bir taş, bir şey yok. Fakat böyle mesela Anadolu'da genelde yörük mezarlarında görmeye alışık olduğumuz tipte isimsiz, yazısız, sadece taş şeklinde taşlar da var.
Köy mezarlığında e, Hristiyan mezar taşlarına rastlayamadık ama köyün çeşmelerinden birinde bakın bir kiliseden devşirilmiş olan bir küçük sütun başlığı görüyoruz. Karşı tarafta da bir tane var. Evet, bu köyden hareket ettik şimdi. Bir sonraki köye doğru artık patika yürüyüşü yapacağız. Bütün köyleri, bundan sonraki köyleri her birinden diğerine yürüyerek gideceğiz. Zeytin çırpan köylüleri görünce grup sakinleri de aynı şeyi yapmaya heveslendiler. En azından yakından gidip bakalım, görelim dediler. Tabii ne kadar programı aksattıklarını henüz bilmiyorlar. İlerleyen saatlerde göreceğiz. Gecenin dibine kaldığımız zaman dönmek için İstanbul'a. Evet, Zeytin Disko'ya hoş geldiniz. İşte böyle müthiş bir doğa içinde yürüyerek şimdi ikinci köyümüze girmek üzereyiz. Evet, bu köyün adı Gemeç. Karşıdaki tabelada gördüğünüz gibi burada bir yağlık zeytin alım noktası var kooperatifin. Gemeç'in çağdaş mimarisinde bizi etkileyen bir şey yok. Geleneksel mimarisi ise gördüğümüz gibi klasik bir Anadolu evi. Bu da klasik bir Peugeot Partner araba geçti. Evet, terk edilmiş dede evleri, baba evleri, dükkanlar. Yine de ferforjesi, kara sabanı, kara sabanı sembolik mahiyette asmışlar. Sonra da bu köşkü terk etmişler. Şimdi bu köyün kahvesinin yanında dağdan getirildiğini öğrendiğim bir takım arkeolojik kalıntılar var. Osmanlı dönemi mezarın yanı sıra antik dönem frizlerinden gelen bir parça. Hemen yanında bir Osmanlı bin sekiz yüz altmışlardan öncesine ait bir Osmanlı mezarı ve onun yanında da bir kiliseden devşirilmiş olan parça, haçlı. E, fakat eski kilisenin yerinin nerede olduğunu söylemiyorlar. Yok burada kilise diyorlar ama işte haç burada. Demek ki kilisesi de yakınlarda bir yerde. Evet, burada da su dağdan geliyor ve akıp geçip gidip tekrar doğaya kavuşuyor. Bu güzel sudan şimdi şişemi dolduracağım. Gerçekten buz gibi bir su. Bu köye gelen herkese tavsiye ederim.
Karpuzu on beş dakika içinde patladı.
Şimdi Gemeç'in yerlilerinden Ali Uludağ abimle birlikteyim.
Hadi bakalım. Evet. Evet canım.
Bize bu köyle ilgili bütün bilgileri o verdi. Kendisi e, Uludağ yolu üzerindeki B P'den emekli.
Evet.
Zeytin işiyle uğraşıyor.
Evet, evet canım.
Ama bir yanlış teşhis sonucu iğne yapıldığından beri biraz rahatsız. Yani bir doktor hatasından dolayı.
Evet.
Evet Ali abi, şimdi seni dinliyoruz. Bur- buranın suyuyla ilgili.
Bunun suyu çok güzeldir.
Çok güzeldir.
Yani istediğin kadar terli ol, hiç hiç dokunmaz.
Hiçbir şey. Hiç hiç dokanmaz.
Dokunmaz.
Ama yazın daha soğuk oluyor, öyle mi?
Yazın, yazın elini değiremezsin.
Vay.
Kışın, kışın ılık olur bu. Kafanı yıkarsın kışın.
Evet.
Yani kışın olsun buhar tutar burası.
Vay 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 vay.
Evet, Gürle'de yukarılara doğru çıkıyoruz. Köyün bu bölümünde tarihi eserleri göreceğiz. Çeşmeler, hamam, tavuklar, hindiler. Artık Allah ne verdiyse şöyle göstereyim. İşte milattan sonra ikinci yüzyıldan kalma bir tavuk. Gürle'deki Orhan Bey Camii, Sultan Orhan Gazi döneminden günümüze ulaşabilmiş nadir yapılardan biri. Minaresi ve iki duvarı özgün yapılarını korurken duvarlarda Bizans dönemine ait çok sayıda devşirme malzeme de dikkati çekiyor. Duvarlar tuğla sıraları ve moloz taşıyla örülmüş, köşelerde ise kesme taş kullanılmış. Yapının ibadet bölümü yaklaşık kare ölçülerinde ama bina son cemaat yeriyle birlikte dikdörtgen şeklinde gözüküyor. Cami iki bin dokuz yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından tarihi eser olarak tescillenip restore edilerek yeniden ibadete açılmış. Gürle'nin Orhan Gazi döneminden kalma diğer bir yapısı da hamamı. bin dokuz yüz elli dört yılına kadar hizmet veren hamam, bin dokuz yüz seksende tarihi eser olarak sınıflandırılmış, iki bin altı yılında başlayan restorasyon iki bin dokuzda bitirilerek yeniden hizmet vermeye başlamış. Gürle'de iki de anıtsal çeşme var. Bunlardan Cumhuriyet Çeşmesi bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilanı onuruna yapılmış. Kare planlı mermer çeşmenin köşelerini birer sütun süslüyor. Üzerindeki kitabede ise şöyle diyor: Kurtulup Yunan'ın zulmünden yaptılar Cumhuriyet Çeşmesi, gayretini verdi Kumandan Muzaffer. Bu çeşmeye iki adım mesafedeki diğer çeşmenin adı her ne kadar halk arasında Sultan Suyu Çeşmesi olarak geçse de, çeşme aslında bölgenin Yunan işgalinden kurtulmasında büyük payı olan, hatta bu kurtuluşun mimarı olan dönemin jandarma komutanı Muzaffer Bey onuruna yaptırılmış. Üzerindeki kitabede Muzaffer Komutan'a övgüler yer alıyor. Canım, gel. Gel seni seveyim biraz. Gürle köyünü bir baştan öbür başa yürüyerek kat ediyoruz. Tarihi çeşmeleri ve hamamı gördük. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. Güzelçamlı doğa yürüyüşçüleriyle yaptığımız Milli Park'taki yürüyüşlerde de olduğu gibi burada da bir can dost bize eşlik ediyor. Patronumuz Orhan Bey'in söylediğine göre bir sonraki köye kadar bize eşlik edecekmiş. Orada da oralı köpeklerden dayak yedikten sonra tekrar kendi köyüne dönecekmiş.
Evet, bu da diğer Gürle köyünün <clears throat> asri mezarlığı. Patronu geç kalacağımdan dolayı kızdırmak pahasına buradan bir iki, bir iki görüntü almak istiyorum. Çünkü burada da çok eski mezarlar var. Evet, mesela bu Sultan Abdülmecit döneminden. Bakın Abdülmecit'in fesi. Ya. Evet, burada ne yenir? Tabelada da okuduğunuz gibi doğal taş fırın ekmeği yenir. Ekşi mayalı doğal taş fırın ekmeği. Şimdi biraz ters ışıkta karanlık olacak. Fakat grubumuz ben mezarlığı gezene kadar çoktan buraya konuşlanmış durumda. Şu güneş şimdi gidecek. İşte gitti. Ve burada ekşi mayalı çam kozalağı unundan mamul. Herhalde bunu salladım ya. Evet, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri en büyük kıtlığı yaşayan <laughs> ülkemizde grubumuz ekmek bulabilme telaşında.
Sipariş verip de ekmek almaya kaldı mı?
Evet, şimdi de Yeni Gürle köyündeyiz. Çok sempatik bir köy. Az önceki ilk gezdiğimiz Gürle eski Gürle idi. Yeni Gürle'de yem, öğle yemeğimizi yiyeceğimiz meşhur Altın Kasap ızgara salonuna geldik. Hadi bakalım. Bizi içeride ne gibi güzellikler, yerel tatlar bekliyor. Restorana girince bir de ne görelim? Sevgili koordinatörümüz Orhan Bey mutfağa girmiş ve bizlere bizzat kendi elleriyle nefis bir çoban salatası hazırlamakta. Evet, Gürle'de bir de kilise kalıntısı olduğunu öğrendim. Şimdi oraya doğru ilerliyorum. Bu benim tutkum biliyorsunuz. Tarihi eserler, eski eserler. İşte hani kilisenin apsis yani mihrabına doğru ilerliyorum.
Köpek çok kızdı. Bu kiliseyi bin sekiz yüz yirmi iki yılında Yunanistan'dan getirilerek bu köye yerleştirilmiş olan Ermeniler inşa etmiş. Onların bin dokuz yüz on beşte tehcir edilmesinden sonra bir süre Rumlar kullanmış. Onlar da mübadelede gidince bu kilise zaman içerisinde harabeye dönüşmüş. Günümüzde kilise tarihi eser olarak tescil edilmiş durumda ve restorasyonu da öngörülmüş durumda. Ancak ilgisizlikten olsa gerek ya da parasızlıktan bilemem, bir türlü ihalesi yapılamıyor ve bu arada da bazı vatandaşlar orada barakalarda yaşıyorlar gördüğünüz gibi. Kilisenin boyutları otuz bir metreye on üç metre, yani devasa bir kilise bu şekilde yok olup gidiyor. Yazık. Yemeğimizi yedik. Bir sonraki köye doğru hareket edeceğiz. Fakat önce helva alıyoruz. Kos helva, susam helvası, irmik helvası, her türlü helva. Evet, bacaklarımızın güçlenmesi lazım bu yürüyüşlere dayanmak için. Ee, bundan sonra ne alırız bilmiyorum. Zira zeytinyağı alındı, büyük ekmek alındı, salça alındı bu köyden. Hani doğa yürüyüşü yapıyoruz ya <laughs> o bakımdan. <laughs> Güzellikler bunlar. Ege'de de öyle yapıyoruz ya köylerde. Doğa yürüyüşlerimiz hep bir köy kahvesinde kahvaltıyla başlar. Ve uzun çabalardan sonra, uzun bir yürüyüşten sonra işte nihayet İznik Gölü. Tabii biz buradan direkt aşağıya salmayacağız. Sağ taraftan durmak yok. Yola devam diyeceğiz. Evet, hoca şu anda kameranın bulunduğu yönün aksine köye doğru giderken bir grup isyankar katılımcı toplu fotoğraf çekelim diyerek buraya geldi.
Yani değil ya, tabiatın güzelliklerinden faydalanalım.
Tabiatın güzelliklerinden faydalanalım bahanesiyle otobüsü kaçırmayı bile göze alan <laughs> hocam her halükarda dur sen Hülya girme, kadraj bu hocam bunlar. <laughs> Akharem köyüne doğru inerken bizi yolun kenarında işte bu güzellikler karşılıyor. Burası Akharem köyü. Sondan bir önceki durağımız. Bakalım burada yerel mimari herhangi bir farklılık arz ediyor mu şu ana kadar gördüklerimize oranla? Akharem köy meydanındaki çeşmenin Osmanlıca kitabesinde tarih olarak bin üç yüz kırk düşülmüş. Yani bin dokuz yüz yirmi dört yapıyor. Harf devriminden dört sene önce.
Ve nihayet İznik'teyiz. İznik Ayasofya Kilisesi altıncı yüzyılda İmparator Justinian tarafından inşa ettirilmiş bir Bizans kilisesi aslında. Eski bir pagan tapınağı üzerine inşa edilen kilise bin üç yüz otuz yedide Sultan Orhan Gazi tarafından camiye çevrilmiş. Yüzyıllar boyunca çeşitli badireler atlatan ve defalarca restore edilen cami bin dokuz yüz otuz beşte müzeye, iki bin on bir yılının Kurban Bayramı'nın birinci günü ise yeniden camiye dönüştürülmüş.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Caminin hemen arkasında yer alan ikinci Murat Hamamı Osmanlı döneminde on dördüncü yüzyılın sonu on beşinci yüzyılın başlarında inşa edilmiş. Aslında çifte hamam olarak planlanan yapı günümüzde sadece erkekler hamamı olarak hizmet vermekte. Hamamın yanındaki sokağa bitişik görülen harabeler, kalıntılar ise İznik'in Osmanlı döneminin meşhur çini atölye ve fırınlarını barındırıyor.